Lif üzerine içeren ürünleriniz var mı? Lif. Beta glukan ana maddesi nedir? Beta glukanı liftir. Neden yapılır beta glukan? Ekmek mayasının ham maddesi. Çok lifli bir maddedir bu. Tüketmiş olduğumuz gıdaların hemen emilerek kana karışması şekeri yükseltir. O nedenle lifli gıda tüketmek gerekir. Beta glukan hem bağışıklık sistemini güçlendirir hem de lifli maddedir. Emilimi yavaşlatır. Şekerin hızlı yükselmesini önler. Diyabet hastaları için idealdir. Yani diyabet hastaları zaten dikkat ediyordur.